Kanka geçen gün bir kızla tanıştım. Adriana Lima gibiydi. Instagram'ımı istedi, vermedim. Kendi söylediğiniz yalana hiç inandığınız oldu mu? Eğer cevabınız evetse bunun literatürde bir karşılığı var. Mitomani. Mitomani yani patolojik yalancılık. Yunanca mutos ve Latince mania kelimelerinin birleştirilmesinden meydana gelmiştir. Mitomani, kişilerin kronik bir şekilde ve herhangi bir amaca hizmet etmeksizin sürekli yalan söyleme ihtiyacı duyduğu bir psikolojik sorundur. Yalan söyleme davranışı basit ve günlük bir yalan ile başlayıp zamanla kronikleşerek mitomaniye dönüşebilir. Bu rahatsızlığa sahip kişilere mitoman denir. Mitomanların günlük yalanlar söyleme davranışı gösteren kişilerden farkı bu yalanların hayatın her alanında dürtüsel bir şekilde gerçekleşmesi ve herhangi bir amaca hizmet etmemesidir. Bu durum istediğini elde etme, olumsuz bir durumdan kaçınma, nezaket veya başkasını koruma gibi temel amaçlardan yoksundur. Mitomanlar söyledikleri yalanlara büyük ölçüde kendilerinin de inandığı düşünülür. Bu kişiler sıkıntı yaşamadan sürekli yalan söyleme davranışını sürdürebilirler. Mitomani hastalarının psikolojik destek için kliniğe başvurma oranlarının düşük olması bu konuda yapılan araştırma ve gözlemlerin yetersiz olduğunu gösterir. Patolojik yalancılığın tanımı ilk kez bin sekiz yüz doksan bir yılında Alman doktor Anton Delbrück tarafından tamamen orantısız ve fark edilebilir bir amacı olmayan kapsamlı ve karmaşık, yıllarca veya ömür boyu sürebilen uydurmalardır şeklinde tanımlamıştır. Mitomani, psikiyatri literatüründe tek başına bir hastalık olarak tanımlanmamış olsa da bazı psikiyatrik rahatsızlıkların önemli bir belirtisi olarak görülebilir. Gündelik hayatında ve ilişkilerinde ciddi sıkıntılara neden olabilen mitomani, fark edildiği noktada ele alınması gereken önemli bir sorundur.